Babam bugün mağazadaki satış için internet görevlilerini çağırdı. Sinirlendim çünkü beni internetten sorumlu tutan o. Bırak da işimi yapayım. Arkada olmalarının nedeni var.
Hay aksi, güç kablosunun yerini bile bilmiyorum.
Ne?
Yüzüğüm.
Bu da ne?
Onlar bilgisayarcı. Mağazada satış yapmayı bilmezler. Babam 3 internet elemanını mağazaya aldığı an para kaybettiğimizi anlamak zorunda. Bu akıllıca bir iş değil ve bu konuyu ele alacağım. Ülkenin dört bir yanına satış yapıyoruz. Adamlarıma işinizi yapmayın mı diyorsun yani?
Mağazaya günde 1000 kişi geliyor.
Web sitemiz 24 saat açık. Burası sadece 9 saat.
Onların bir şey yaptığını görmüyorum. Göster çünkü görmüyorum.
Öyleyse bırak da işimi yapayım. Cidden adamlarıma dokunma.
Bir kar olduğunu göstermezsen onlara mağazada ihtiyacım var. Bilgisayarda oynamalarını istemiyorum.
Bunu göreceğiz.
Seth'in farklı bir vizyonu var ama bu kadar yoğun olduğumuzda nihai kararları ben veririm. Çalışanlara nereye gideceklerini, mağazada olup olmamalarını ben söylerim. Bunu Seth'e bırakmam.
Babamın bu konuda neden inat ettiğine dair hiçbir fikrim yok. Aramızda kardeş rekabeti olsa da babam Seth'e güvenmeli. Bir haberim var, hep haklı olamazsın.